Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan yayınında beraberiz. Öncelikle Elmas 7 adlı kazı kazanı kazıyacağım. Bonus oyunlarla başlıyorum. Yat, altın ve nar. Bonus oyunlarda bir şey kazanamadık. İlk sırayla başlayalım bakalım. Çarpı 2, çarpı 2, yat. Burası boş. Büyük ikramiye varmış. İkinci sıra uçak, elmas 7, elmas 7. Burada da uçak işi bozdu. Üçüncü sıra boş. Kolye, elmas 7, elmas 7. Dördüncü sıra ev, altın ve nar. Beşinci sıra kart, yonca ve yat. Burası da boş. Altıncı sıra elmas 7, yüzük, elmas 7, yüzük. 20.000 lira kazanmamızı engelledi maalesef. Yedinci sıra yıldız hazine, balon boş. <clears throat> Ve son sıra çarpı 2, anahtar çarpı 2. Burada da anahtar 10.000 lira kazanmamızı engelledi maalesef. Şimdi Elmas 7'den bir şey kazanamadık. Şimdi de Mega Altın adlı kazı kazanı kazıyacağım. Bonus oyunlarla başlayalım bakalım. 200 TL, evet. 200 TL çıktı. 500, elmas 7 boş. Evet. 150 liralık oynamıştık. 200 lira kazanarak 50 lira kâra geçmiş olduk. Şimdi kazanan numaralar 20, 14, 19, 07, 01 ve 26. Bakalım. 30 yok, 11 yok, 13 yok, 03 yok, 05 yok, 18 yok, 19 var. 18'de de 8 milyon varmış. 25 yok, 26 var.
17 yok. Bir daha 17 yok. 2 kere 17 çıktı. İlginç. 09 yok. 27 yok. 26 var. 23 yok. 21 yok. 06 yok. 07 var. 15 yok. 14 var. Olsun, 200 lirayı kazandık, yeter. 16 yok. 22 yok. 24 yok. 02 yok. Ve son olarak 04 de yok. 200 lira kazandık.
Onu oraya bıraktım, bunu aldım. Anladın mı?